Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise 500 takipçiye özel bir elmas çekilişimiz olacak. Bildiğiniz üzere 250 takipçiye yine 5 kişiye 110 elmas göndermiştim kanıtlı bir şekilde. O videonun üzerinden 3 hafta falan geçti ve şu an 500 takipçi olduk. Ve ben yine 500 takipçiye özel 5 arkadaşımıza 110 elmas göndereceğim. Bunun akabinde ise bir sonraki hedefimiz olan 750 takipçide ise 7 arkadaşımıza 110 elmas göndermeyi planlıyorum. İnşallah o sayıya da en yakın bir zamanda çıkarız. Onun haricinde arkadaşlar, bir önceki çekilişte ben şunu fark ettim. Bazı arkadaşlar birden fazla hesapla çekilişe katılıyor ki çekiliş şansını arttırsın. Ve benden size küçük bir tavsiye olsun. Fazla hesaplarınız varsa da onunla katılın ki siz de o ekstra hesaplarla giden arkadaşlarla hemen hemen aynı şansa sahip olabilin. Şimdi arkadaşlar, çekilişin detaylarından bahsedecek olursak eğer, bir önceki çekilişimiz de yine aynı olacak. Bu kanala abone olup yorumlar kısmına evet katılıyorum yazıp bir de bu videoya destek amaçlı bir like atmak olacaktır. Onun haricinde ise açıklama kısmında Instagram hesabımı bıraktım. Oradan da takip ederseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Çekilişimiz şu anda başlamış bulunmakta. 13 Haziran Pazartesi'nden 20 Haziran Pazar gününe kadar sürecek bu etkinliğimiz, ortalama bir hafta. Bir haftanın sonunda ise yine ben bu kanal içerisinde kazanan kişileri açıklayacağım. Tekrardan dediğim gibi katılım şartları: kanala abone olup bu videoya bir like atıp bir de yorumlar kısmına evet katılıyorum diye yorum yapmanız gerekiyor. Onun haricinde arkadaşlar, sizden bana gelen sıkça gelen bir soruyu size cevaplamak istiyorum. Ve bana şu soru çok geldi. Bu platform içerisinde 3 ya da 3,5 aydan belli düzenli olarak içerik üretiyorsun. Ve neden hala takipçim 500, sen neden fazla yükselmiyorsun gibisinden sizden oldukça fazla soru aldım. Ve bugün sizlere bu sorunun cevabını vermeye çalışacağım. Tabii bu vereceğim cevap tamamen kendi düşüncem. Bu konuda bana hak verebilirsiniz ya da vermeyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, ben örnek olarak ne paylaşıyorum kanalda? İşte yeni gelecek kodlar.
Bu yeni gelecek kodlar hakkında video paylaştığımda ise işte bu videoyu örnek veriyorum. 100 tane kitle izleyecek ve o 100 kitlenin 50 tanesi bu video hakkında bir bilgi sahibi, 50 tanesi ise bilgi sahibi değil. 50 tanesi gidip o videomu izledikten sonra geri kalanı izlemeyecek. Ne olacak? Bu otomatikman benim etkileşimimi düşürecek. Peki ben o yeni kodlar ne zaman gelecek videosunu şöyle yapsam, başlığa yeni kod, işte yeni kod hemen al gibisinden bir başlık atıp görseli ise anlatacağım konuyla alakasız bir görsel bıraksam, emin olun ki bu videom daha fazla izlenir. Çünkü en başında 50 tane bilen 50 tane bilmeyen bir kitlem vardı. Bu sefer ise o bilen kitle de izleyeceği için 100 kişilik bir etkileşim olacak. Ve 100 kişilik etkileşim olduktan sonra ise bu videom başka kişiler tarafından öğrenilecek. Dilim sürçtü, önerilecek. Yani şimdi siz bana söyleyin. Ben böyle yapsam mı daha iyi, yoksa şu anda paylaşım yaptığım gibi yapsam mı daha iyi? Yani o diğer şekilde yapacak olursam eğer ben sizleri kandırdığımı düşünüyorum. Ben şimdiye kadar çektiğim içeriklerde hiçbir zaman yalan yanlış bilgi vermemeye çalıştım. Ya da başlıkta olsun ya da kapak görselinde olsun farklı bir bilgi vermeye çalışmadım. Öncelikle amacım ben sizi kandırmak değil. Sizlere adam akıllı içerikleri veya da o içerik hakkında olan bilgileri sunmak. Yani kısaca anlatacağım şeyler bu. Sanırım derdimi anlatabildim. Haklı olup olmadığım konusunu ise yorumlar kısmında yazarsanız gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. Tekrardan dediğim gibi çekilişimiz şu andan itibaren başlamış bulunmakta. Çekilişin katılımlarımız basit. Bu kanala abone olup bu videoya like atıp yorumlara evet katılıyorum diye sadece bir defa yorum yaparsanız yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. İnşallah en yakın zamanda da 750 takipçiye ulaştıktan sonra o çekilişi de başlatırız diyelim. Hoşça kalın.